Milletimizin yasakların kaldırılmasına yönelik taleplerini imza kampanyamızla Sayın Başbakan'a iletiyoruz. Bundan sonra sorumluluk hükümetindir, TBMM'nindir, siyaset kurumunundur. Kampanyayı başlattığımız ilk günden itibaren milletimizin ilgisi bizleri ziyadesiyle memnun etmiştir. Haktan karşılık bulacağına inandığımız kampanyamızın beklentimizin üzerinde ilgi görmesi ne kadar doğru bir iş yaptığımızın da göstergesi olmuştur. Sayın basın mensupları, yönetmeliklerle, kısmi düzenlemelerle tam demokratikleşmenin sağlanamayacağı açıktır. Memur-Sen olarak 12 Eylül referandumuyla başlayan demokratikleşme hamlesinin yeni anayasa ile sürmesi gerektiğini dile getirmiştik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni anayasa konusunda bir uzlaşı olmadığını görmek milletimiz gibi bizleri de üzmektedir. Bu kampanya sürecinde bize destek olan Van'daki bütün STK'lara ve derneklere ayrıca duyarlı olan Van halkına da teşekkür ederiz.
Şu anda toplu siyasi iktidara attığımızda inşallah gerekeni yapacağını tahmin ediyoruz.
Bugün kargoya verin, tamam mı? Genel merkezde görürsün, kargoya verin. Hadi güle güle başım derneğe.
Başkanım görüşürüz inşallah.
Allah razı olsun, sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Şey çekelim hani klasörler.